Kadınların özel günlerinde kendilerine koydukları kurallar. Kural altı. Yanına daima büyük bir çanta al. Oldu bu. Oldu, oldu bu.
Hadi hadi hazır mısın?
Nasıl olmuşum?
Sen olmuşsun da çanta olmamış.
Ha?
Bu ne ya?
Bu ne ya? Bu ne ya? Ne ne ya? Bana kafamı kızdırma, bavulla gelirim ha. Oldu bu.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Oldu bu Kübra. Hadi yürü, oldu bu.
Oldu.
Çok güzel oldu bu. Sen de Kotex kullan, hayatından kuralları kaldır.
My Kotex girl.